Evet arkadaşlar, bu Lak Şelalesi ve Lak Şelalesi'nden bir yudum su alalım hemen.
Nice.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Mumza. Minecraft'ta Scars'ın kasıyorum. Karşınızda bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişi de beklemede kalın valla. Videonun girişinde saçma bir şey yaptım. Evet, neden yaptığımı ben de bilmiyorum ama eğlencesini yaptım inşallah. Gülmemişsiniz, gülmüşsünüz. Ben şaka diye yapmadım abi. Espri yapmamıştım yani, haberiniz olsun. Öyle bir şey yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, çekilişe katılma şartlarını videonun ortalarında açıklayacağım. İlk parti kazananını açıklayacağım. Neyse hadi ilk partta görüşmek üzere. Videoyu geçmeden önce like tuşuna basıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsan inşallah yakın bir zamanda istediğim bir şey olur. Amin. Hadi videoya geçelim. İlk partla karşınızdayım arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım, umarım güzel ve eğlenceli video olur. Hadi bakalım vallahi ben biraz bağırmam lazım abi. Bağır Hüseyin bağır. Rank hala almadım. Evet, rank almadım. Şaşırdık mı? Hayır, çünkü daha videoyu çektim, yükledim. Şu an diğerini çekiyorum. Kendi internetimle yükleyince daha hızlı oluyormuş. Onu fark ettim. Ama az daha telefonu patlatıyorduk usta. Telefon o kadar ısındı ki hani telefonu dokunamıyorum, anasını satayım. O kadar ısındı ki telefon. Neyse ki şu an kendine geldi abi. Şunları hızlı bir şekilde alayım ben. Lan al şunu. Ay kendi kendine şey değişiyor ya abi. Şu envanter şeyi mesela. Şuna ya mesela şuna geçmek istiyorum, geçmiyor ya. Kanser ediyor. Ağzına vurasım geliyor bu Mojang'ın valla. Mojang kaşınıyor usta. Hadi bakalım. Şuraya doğru gidelim. Telefonum benim son günlerde kasıyordu. Meğerse benim telefonumda rahat bir 9-10 tane video var. Hepsi 1 GB olarak düşürürsek o şey abi 9-10 tane video var yani. 10 GB'lık falan bir video var abi. İnşallah ilk parti kazanırız. Hadi bakalım hemen. Lan öl artık. Ay öl artık kardeşim, ne yapıyorsun sen? Adam ölümsüz oğlum, adam bir vurdu canımızı bir azalttı. Şaşırdım usta yani, bu ne Celal ne bu ne bu Celal abi. Adam bize niye o kadar fazla hasar verdi ben de bilmiyorum ama biz öldürdük onu basit bir şekilde. Hemen bakın, pek de basit olmasa zor bir şekilde de olsa öldürdük abi. Adamları araştıramayacağım, ortaya gideceğim, eşya toplayacağım. Bakalım abi, video dışında oynadım. Evet banım kalktı ya şu an. <laughs> Eirax hesabındayım yine. <laughs> Ana hesabımıza döndük. Mr. Eirax hesabıyla bir alakam kalmadı aynı abi. Yine aynısı olsun valla. Bir yerden ban yersem yine Mr. Eirax'ı bir esselamun aleyküm yapacağız abi. Şunu alalım hızlı bir şekilde yukarıya çıkacağım ben. Ben tamamdır. Şu an ben birazcık şey oynamayacağım abi. Ben sadece eşya toplamak için çıkıyorum ve yukarıya çıkmaya çalışıyoruz ya. Aşırı gereksiz değil mi? Cubecraft duy sesimizi hemen şöyle bir yol yapalım. Tamamdır abi. Şuradan hızlı bir şekilde çıkalım. Ortadaki eşyaları bir esselamun aleyküm yapalım valla. Bakalım nasıl olacak. Sen de hala like atmadıysan like atalım olsun. Gerçekten çok sevinmiş olsun. Zaten çekilişte bu şartlarda var abi. Çekilişte klasik şartlar valla. İki kişiye veriyorum. İki kişiye de bakayım. İki kişiye veriyoruz bugün de çekilişi. Çekilişleri biraz hızlandıracağım ve artıracağım. İşte bu yüzden Eirax diyeyim bakalım. Hadi bakalım. İşte bu yüzden Eirax. Hemen bir dakika, tamamdır.
Hem o. Bir dakika abi, bunu ilk defa görüyorum. Cubecraft'ta ilk defa görüyorum bunu. Oğlum Cubecraft sahibinin bir kuş falan vardı da vefat mı etti anasını satayım, bu ne? Bakalım hemen şöyle bakalım. Olay ne? Pek bir şey de yok abi sizce, hani yok, klasik eşyalar ya. Klasik Mobcraft eşyaları arkadaş ya. Hemen şöyle şunu alalım. Bakalım aynen abi, klasik Cubecraft eşyaları şaşırmamak lazım. Oğlum ben ortaya geldim. Güzel eşya ver lan bana. Bakalım şunu yiyelim. Setimiz biraz güzel olmazsa setimiz azıcık da iyi yani, azıcık da yani böyle azıcık bir şeyi. Hemen şunu şuraya atacağım. Ondan sonra şuradan en yakın madama gideceğim. Hani adam madam hani anladınız mı? <laughs> Kakkaşa şelalesinden bir yudum su. Nice. Hemen neyse abi. Hemen bakalım. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Ay. Zık. Ananı satayım öldüm. Zık. Ananı satayım yine öldüm. Adam aşağı niye düşmedi? Adam niye AFK? Adam hile, adam hile, adam hile. Abi adam hileymiş. Oğlum hileye denk geldik lan. What the... Nasıl yani? Abi Musa şu an bu videoyu izliyorsundur kankim sen. Hadi bakayım şu adama bir şikayet edersen çok sevinirim. Adını almışsınızdır zaten. Cubecraft kitlelerinde şunu bilir. Musa'cığımız öyle yapıyor arkadaşlar. Zaten benim banımın bir ay kalkacağını o söylemişti. Soruyor moruyor, Musa bu işlerden anlıyor. Musa Yıldırım mıydı lan? Musa Yıldırım'dı galiba. Hadi bakayım kankim. Sen sorarsın yaparsın. Aslanımsın sen benim. Şuna bir bannet çakarsınız artık. Bir bana selam. Hile miydin sen? Aşağı düştü. Ananı satayım. Bu hile değildi galiba. Bu muydu lan hile? Oğlum hileyi unuttum lan kim olduğunu. Şu cana bak. Yok abi bu hile değil gibi. Yoksa Arrobov şeyini açardı abi. Hile nerede lan acaba? Şu an kayıttayım abi. Hile açması çok iyi işime yaradı şahsen. Aynen hile buymuş. Pinker değilmiş arkadaşlar. Şu an onu öğrenmiş olduk. Şu an bana vuracak zaten. Oğlum bari öl lan. Bari öl. Ya Sans YT 666. Ben senin bir annene şuradan selam yollayayım mı? Oğlum, oğlum aşağı düşürecek. Hileyi kesersen var da kesemeyeceğim işte abi. Hile çünkü ananı satayım hile. Ben senin hile gibi var ya ya. Of çok saçma değil mi abi bari. Ananı satayım, ok sıkıyor, ok sıkıyor, ok sıkıyor. Tamam abi sen ok sıkmaya devam et. Ben iyisinden hızlısından birazcık kaçacağım buralardan. Bir sıkıntı var abi. Hani adam cidden hem yiyor hem vuruyor anasını satayım. Yerken vurmasa öldürdüydüm. Golden elması varmış. Yedi onu, o sırada vurduğu için ona fazla sar verip saldıramadım ben. Şunu yiyeyim kendime geleyim. Şunu yiyeyim kendime geleyim valla. Abi Kanser ediyorlar ya. Vallahi billahi kanser ediyorlar. Ya oğlum video dışı hiç çıkmıyor ya. Niye videoya çıkıyor ki? Aslında video çıkması da iyi. Bir bannet çakarız abi, değil mi Musa'cığım? Sen şu an şikayet etmişsindir bile, adamsın sen. Koçum, yorumlar kısmına gel bakayım sen. Çekilişe de katıl vallahi kankim. Hadi bakayım şuraları alalım. Ondan sonra şuraya doğru gidelim. Şu aşağıda bir adam var. Şu adamı alayım bari. İkinci olayım da paylaşayım abi. İlla kazanacağız diye bir şey yok. Sonuçta şu hileyi banlattırmam lazım. Hileyi banlattırmak için de bana kanıt lazım. Oğlum bak vuruyor ya. Vuruyor ya. Oğlum bak adam bana bakmazken vuruyor. Bir şey yapamıyorum. Knockback'i de var. Ah, öldürdü. Ya annene selam veriyorum ben buradan senin. Bir şey küfretmek istemiyorum abi. Bir şey de yazmak istemiyorum. İzleyeceğiz. Sadece seni izleyeceğim. Bundan sonra çekiliş açıklayacağım. Bunun ban yemesi için şey yapacağım arkadaşlar. Hileler tamam, bak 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 bak. Neyse adı şöyle bir şey abi işte. Şöyle adına bakın. Ben de şu çekilişi yapıp geleyim bari. Adam şurada, şu adam da şurada. İzliyoruz abi. Eline vereceğiz yani sizin madalyayı dedim arkadaşlar, yanlış anlamayın hemen. Eline vereceğiz arkadaşlar madalyayı. Neyse hemen çekilişi açıklayıp. Bak yanlışlıkla çekilişi yapıp geliyorum demek yerine çekilişi açıklayıp geliyorum demişim. Çekiliş şelalesinden bir yudum su.
Nice.
Neyse arkadaşlar, esprimizi yaptığımıza göre şimdi çekiliş şeylerin açıklama zamanı geldi. Evet, çok tatava yaptık ve caz yaptık. Bir dakika, çık sen, çık. Arkadaşlar iki kişiye tam tamına iki tane kardeşimize abone olup like atmaları ve abone ol, bak bir dakika lan, iki kişiye 1720 Minecoin yapıyoruz. Başlıkta Skyward Cubecraft şey yani abi başlığı, ay başlığı bulamadım ben. Başlığı ayarlarım arkadaşlar ben. Neyse şu an gördüğünüz şey arkadaşlar burada hani bunun çekilişini yapıyorum. Minecoin, ha iki kişiye 1720 Minecoin yapıyorum arkadaşlar. Hani gidip Cubecraft'ta Skywars Rank falan alabiliyorsunuz. Zaten bunu açıklayacağım ben. Hani başlığı falan öyle öyle onunla alakalı bir şey yapacağım. Benim kafa şu an biraz gidik, şu gecenin yeni saatlerinde video çekiyorum sizin için. Sizin için de çekiliş yapıyorum. Kendime de zaten alacağım bundan, haberiniz olsun. Neyse abi hemen bundan yapacağız abi işi sizin gördüğünüz üzere. Ay tamamdır. Çok espri koyayım hadi yorum. Şimdi katılma şartını açıklayayım abi. Çok caz yaptım, onu belli ettim zaten. Şimdi katılma şartlarımız abone olmak, like atmak, ondan sonra abone olduktan sonra bildirimleri açmak. Bu bir küçük bir detay. Neyse, abone olduktan sonra bildirimleri açmak, videoyu sonuna kadar izlemek. Zaten şu an sonuna kadar izlemişsinizdir diyor ümit ediyorum abi. Ondan sonra yorumlar kısmına abone oldum, like attım, katılıyorum yazmak. Ondan sonra çekilişimize katılmaya hak kazanmışsınızdır arkadaşlar. Ondan sonra sizi çekiliş cebine ekliyorum. Çekiliş şelalesinden bir yudum su. Ay, tamam yapmayacağım. Tamam yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, hani bugün bu kadar, like tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten çekilişe katılmak için bunları yapmak zorundasınız.
Neyse iki kişiye bundan veriyorum. Değerimi bilin abi, bak bunu böyle her önüne gelen yapmaz. Haberiniz olsun, ben düzenli olarak yapıyorum. Neyse bugün bu kadar. Like tuşuna basıp kanalıma unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.